Hanımefendiler, beyefendiler, tam 200 bin lira ödülüyle fark yaratan ekranların en iddialı programı Zuhal Topal'la Yemekteyiz de haftanın merakla beklenen ikinci günü başlıyor. Bugün pozitif enerjisiyle neşe saçan ve yemek konusunda bir hayli iddialı olan aslen Siirtli yarışmacımız Selma ile beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Selma'cığım nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim Gürbüz. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Yine çok şıksın.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ve tabii ki yanındaki hanımefendi de çok şık.
Çok teşekkür ederim.
Hanımefendi kim?
Arkadaşımla geldim. Çok sevdiğim Dilan.
Nereden tanışıyorsunuz?
Biz iş yerinden tanışıyoruz. <laughs> Eski çalıştığımız iş yerinden tanışıyoruz. 10 yıldır falan arkadaşız. 10 yıl oldu mu?
11 yıl.
11 yılmış.
Dilancığım ne iş yapıyorsun?
Ben Bay Bayan Kuaför Salonu işletiyorum.
Vay!
Ama eskiden aşçıydı kendisi.
Ben sektörden sektöre atlıyorum.
Yemekten anlar, çok iyi anlar bence. <laughs>
Nasıl ya? Eskiden aşçı mıydın?
Evet, gastronomi mezunuyum.
Ne diyorsun? Bizim yarışmaya uygunsun yani.
Yer mi değiştirsek Gürbüz, ne yapsak?
Yani gibi gibi. <laughs>
Ya biraz kafam karıştı. Eskiden aşçıydın.
Evet, sonra
Sonra?
Sonrasında Bay Bayan Güzellik Kuaförü işletiyorum.
muhasebeci oldu.
Dilancığım seninle sohbet edeceğiz ama günün yıldızına dönelim. Selma'cığım nasılsın?
Teşekkür ederim, çok iyiyim.
Vallahi gayet iyi görünüyorsun.
Çok iyiyim.
Selma'cığım önce seni bir tanıyalım.
Selma Cepçi ben, 38 yaşındayım, evliyim. İstanbul'dan katılıyorum. Beylikdüzü'nden geldim. Beylikdüzü'nde oturuyorum. İki çocuğum var. Çalışmıyorum, ev hanımıyım. İki tane çocuğum var, onlara bakıyorum.
Yarışmaya neden katıldın? Çok mu güzel yemek yapıyorsun?
Evet, çok güzel yemek yapıyorum. Elimin lezzetine inanıyorum. 14 senedir mutfaktayım. Artı Siirtliyim. Siirtlerin zaten yemek kültürü çok bambaşka bana göre. O yüzden de elimin lezzetine de güveniyorum. Memleketimin yemeklerine de güveniyorum. Zaten bugün de onları göreceğiz masada.
Hani şu meşhur yemekte var mı yoksa?
Evet.
Dilancığım Selma'nın yemeklerinden yedin mi hiç?
Fazlasıyla yedim. 11 yıllık dostluğumuz var ve kendisinin el lezzetine sonuna kadar güveniyorum. Buradan da başarılı çıkacağına eminim.
Güzel yemek yapıyor yani.
Fazlasıyla güzel ve lezzetli yemekleri var.
Ya dün Selma'yı sessiz kalmakla eleştirdiler. Normalde de sessiz mi?
Asla, çok eğlenceli, çok sempatik, çok enerjik bir yapısı var.
İlk gün nedeniyle ben biraz gözlemciyim. İlk önce bir gözlemlerim insanları, sonradan açılırım.
Ortama göre ayak uydurur.
Evet.
Selma'cığım 200 bin lira ödüle ne diyorsun?
Of diyorum. <laughs> Of diyorum. 200.000 TL'yi mutlaka benim almam lazım. Çünkü arabaya ihtiyacım var Gürbüz. Arabaya ihtiyacım var.
Araba almak için destek yapacaksın öyle mi?
Kesinlikle arabayı almam lazım. Çünkü ne zamandır istediğim Bir şeydi.
Hayalini kurduğun, gerçekleştirmesi gereken bir şey.
<laughs> İnşallah olacak.
Biliyorsun Makbule MasterChef'te yarışmış. Dün Cumali'ye en yüksek puanı Makbule, en düşük puanı da sen verdin. Bugün Cumali çok üstüne gelir mi sence?
Bence gelemez. Bence gelemez çünkü bence Makbule Hanım da hiçbir şeyden anlamıyor. Hiçbir şeyden anlamıyor.
Yani MasterChef'e katılmış olması deneyimli olduğu anlamına gelmiyor bence.
Kesinlikle anlamıyor. 7 puan verilir mi ilk günden daha? Bilmiyorum. Makbule Hanım kesinlikle ilk günden 7 puan verilmez.
Bence acemice bir davranış.
Makbule yemekten anlamıyor mu?
Anlamıyor, anlamıyor. Makbule Hanım hiç anlamıyor.
MasterChef'e katılmış olması deneyimli ve tecrübeli olduğu anlamına gelmiyor ne yazık ki.
Kesinlikle.
Dün bir de Gineli yarışmacımız Hacı Mama vardı.
Tatlı.
Puanını birkaç kez değiştirdi. Anlamadı mı yoksa numara mı yaptı sence?
Bence anlamadı ya. Sanki böyle numara yapıyormuş gibi değil de bence anlamadı.
Belki de taktik uyguluyordur.
Ama bugün uğraştıracak gene bizi. Bence her gün uğraştıracak.
Taktik uyguluyordur. Hala aynı şeyi savunuyorum.
Vallahi Dilancığım senden sıkı bir yarışmacı olur.
Bence de onu da alalım biz bence. <laughs> Bir sonraki haftalarda bence düşünebilir yarışmayı. <laughs> Kesinlikle düşün.
Selmacığım bugün için iyi hazırlandın mı?
Çok iyi hazırlandım. Evde denemelerini yaptım ki zaten yapıyordum da. Ama çok iyi hazırlandım yani.
Ekstradan hazırlanmasına gerek olduğunu duymuyorum çünkü hepsinde çok iddialı ve çok başarılı bir insan.
Vallahi Selmacığım buraya doğru kişiyle gelmişsin. Dilan sana tam destek.
Tam destek.
Evet, sonuna kadar.
Elin lezzetli mi?
Kesinlikle.
Fazlasıyla.
O yüzden buradayım.
Vallahi menünü çok merak ediyorum. Hadi bana menünü say lütfen.
Evet, menüm ilk başta başlangıç olarak benim çorbam yok. Çorbadan çok sıkıldık artık. Gürbüz, çorba, ne bu çorba çorba? Bu sıcaklarda olmaz. Ben çorbayla falan başlamıyorum. İlk önce pastırmalı, ıspanaklı bir rulo patatesim var. Yanına da yoğurtlu bir göbek mezem var. Bu başlangıç olarak çok güzel olacağını düşündüm. Ondan sonra ara sıcağımda içli köftem var. İşte Siirt'imin meşhur yemeği birincisi bu.
Kızartma mı haşlama mı?
Kızartma olacağını düşünüyorum.
Nasıl yani? Daha karar vermedin mi?
Verdim aslında şöyle, Siirt'te haşlama yapılır ama ben bugün kızartacağım Gürbüz.
Peki ana yemeğin ne?
Ana yemeğim perdeli pilav Gürbüz. Yanına da imam bayıldı.
Nasıl yani?
İmam bayıldı. Bayılacağız imamı yanına. <laughs> Perdeli pilav yapacağız yanına, imam bayıldı. Çok güzel olacağını inanıyorum. Çok güzel yakışacağını düşünüyorum.
Salata
Salatam da çoban salatası ama bir freshlik katsın diye naneli salata yapıyorum. Naneli çoban salatası yapıyorum.
ve tatlı.
Spoonful, son zamanların meşhur tatlısı. Spoonful.
Vallahi menünü beğendim.
Teşekkür ederim Gürbüz.
Bravo, seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Hadi Dilan'la vedalaş, markete gidelim. Hadi doğru markete. Koş Selma koş.
Menüsü baştan sona yine basit bir menü. Perde pilavı ve içli köftesi hariç ki onun altından da kalkamayacağına eminim. Yani genel olarak basit olarak buldum. Yine bir uyumsuzluk var. Yani çok kafa karışıklığı var menüde. Dün bir, bugün iki aynı.
Menüsü benim için 200 bine asla hak etmeyen bir menü. Hayır, zor değil. Ben asla bir ev hanımının bundan daha çok beklentim vardı. Daha da zorunu yapabilirdi. Hani dünkü yaptığı yorumlara karşılık hani menüsü çok basit kaçtı.
Şakanız uzadı. Artık gerçek menü çıkarsanız çok iyi olur. Ben artık baydım. Baydım yani. Bizi gerçekten baydınız. Bu yarışma programına geliyorsunuz. Evde çekirdek çıtlarken, ben de gideyim orada işte şunu yapayım, bunu yapayım, evdeki menü yapayım. Böyle bir şey yok. O zaman ben de buraya geldiğimde bir kızartma yapsaydım, efendim söyleyeyim bir bendi yapsam üstüne köfteyi koysaydım, bu şekil yapsaydım, ben de kendimi garantiye almış olsaydım. Eğer sunumlu güzel tabaklar çıkartmıyorsan gelip burada kendini bir anlamı yok.
Menüsü güzel ama sadece tatlı ve salata bana basit geldik yani işte.
Ve alışverişimize manav bölümüyle başlıyoruz. İlk ne alacaksın Selma'cığım?
Soğan, sarımsakla başlayalım. Soğanımız bu tarafta değil galiba.
Ne istiyorsan Yılmaz Usta'ya söyle, sana yardımcı olur.
Yılmaz abi soğan alabilir miyim?
Ne kadar istiyorsun?
Ne kadar? Yarım kilo kadar.
Arpacık soğan mı normal?
Yarım kilo.
Yemeklik mi?
Yemeklik olacak. Başka patates de istiyorum ama büyük istiyorum patatesleri birazcık.
Kumpir mi olacak?
Yok kumpir olmayacak ama büyük istiyorum. Yani böyle tam kumpirlik kadar değil ama büyük olsun.
O kadar büyük yok ama. Normal elma büyüklüğünde.
Yani en büyüklerini seçebilirsiniz.
Tamam, okey. Okey. Yarım kilo, yarım kilo.
Yarım kilo patatesi 1 kilo yapalım.
Tamam.
Patatesi nerede kullanacaksın?
Patatesi ıspanaklı ve pastırmalı rulo patatesini de kullanacağım.
Ha, o yüzden büyük istedin.
Tabii büyük olması lazım. Onlar çünkü ince ince doğranacak.
Tamam, elma kadar. Elma kadar diyoruz.
Daha büyük. Abi sen en büyüklerini seç. Sen en büyüklerini seç abi.
Yılmaz abi o işi halleder. Hadi biz devam edelim. Havucunu alan yarışmacımız biberlere el atıyor hemen. Bu arada Yılmaz abi patatesleri getirdi. Bir kontrol et istersen. İstediğin gibi mi?
Çok iyi, çok iyi. Süper, süpersin Yılmaz abi. Çok teşekkür ederim.
Biberlerini alan yarışmacımız hızla manav reyonundaki eksiklerini tamamlamaya çalışıyor.
Selma Hanım dün çok sakin bir tavrı vardı. Ama bugün bence pençelerini çıkartacak gibi hissediyorum. Çünkü bu menü karşısında çok sakin kalacağını düşünmüyorum. Çünkü çok fazla eleştirilecek yanı var. Bugün bence Selma Hanım'ın gerçek yüzünü göreceğiz.
Gel hemen baharatlarını alalım. Ne lazım?
Yeni baharı bulmuş muyduk? Bir dakika hemen. Evet bulmuşuz. Yer fıstığı ve badem.
Ya bademle yer fıstığı baharatların arasında olur mu Allah sen? Onları diğer taraftan alırız. Hadi devam edelim. Yumurta alacak mısın?
Yumurta var. Hayır almayacağım. Onları hallettim.
O zaman gel Ali Usta'dan etimizi alalım.
Evet hoş bulduk. Merhaba, kolay gelsin. Ben 2 tane kalçalı but istiyorum. Tavuk.
Kemiği üstüne olsun.
Kalçalı olsun. 2 tane olsa bana yeterli.
Tamam, yanına bir tane de göğüs istiyorum.
Bu tavuk etini nerede kullanacaksın?
Onu perdeli pilavımın içi.
Bu arada arkadaşımız badem istediğini duyup getirmiş. Ali Usta'dan istediğin başka et varsa söyle.
Abi ben bir de şey istiyorum, kıyma istiyorum.
Ne kadar olsun?
O da ne kadar olsun? 300 gram kadar olsun.
Kuzu dana.
Yarım yapabilir miyiz? Yani kuzu, evet. Heh, tamam, yarım yağlı olacak.
Kıymayı nerede kullanacaksın?
Şeyde, içli köftemde.
Yarışmacımız hızla diğer eksiklerini tamamlamaya çalışıyor. Vallahi 5 puan verdiğin için Cumali bugün seni parçalayacak.
Cumali mi beni parçalayacak? Hiçbir şey yapamaz. Önce o yemeklerine göre konuşsun. Hiçbir şey yapamaz o. Benim yemeklerimi yesin sonra.
Çikolataları nerede kullanacaksın?
Evet, onu da tatlımın üstü için kullanacağım. Sponfulumun üstü için.
Alışveriş bitti mi?
Ve alışverişim bitti.
Hadi o zaman doğru kasaya. Bu arada Ali Usta etleri kasaya bırakmış.
Evet, kasaya geldik. Etlerimiz de burada.
Hemen arabayı boşalt bakalım. Ürünlerini kasadan geçiren yarışmacımız ödemesini yaparak alışverişini tamamlıyor.
Ne kadar?
3794.
Buyurun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.